Şurası.
PUBG Mobile'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz ve Yunus abiyle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Boş işler arkadaşlar. Yine her zamanki gibi birinciliğe doğru gidiyoruz ve yanımda Yunus abi var. Yunus abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın Yunus abi, iyi misin?
İyi, sen nasılsın? Baran tam şuraya inelim de.
Ben tamamdır. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün nereye atladığımızı bilmiyoruz. Livik map'indeyiz. Yeni gelmiş arkadaşlar. 52 kişi var Yunus abi. What?
Şu evi iyi bak.
Tamam Yunus abi iyi de.
Ya başlatma, boş ver boş ver. Dur dur dur.
Adamlar indi. Yunus abi adam var.
Gel var mı? Nerede nerede, çık çık.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Ha tamam yokmuş.
Oğlum dur dur, adamı öldürmem lazım. Tamam aldım.
Yunus abi ya, abi korktum ya. Yunus abi, ha, tamam.
Adam var burada, dikkat et. 2 dakika beni korusana.
Tamam.
2 dakika.
Tamam. Ne oldu Yunus abi ya? Arkadaşlar bu arada yeni map için, yeni yerler için, yeni oyunlar, yeni videolar için like atmayı unutmayın. 3000 like'da yeni bir PUBG Mobile videosu sizlerle birlikte olacak. Onu da unutmayın. Yunus abi.
Evet geldim. Heh.
Tamam çok güzel hadi.
Bandaj kullanmam lazım, dur.
Tamam Yunus abi hadi.
Canım çok az ya.
Yunus abi tamam. Sen kendi şey yaparsın değil mi, yoksa yanına geleyim mi?
Ha tamam dur ama ha, tamam halledeceğim, dur bekle. Oğlum bandaj yürürken kullanıyorlar, iyi. Süper, tamam.
Ya evet ya Yunus abi, onu ben de fark ettim.
Adam var nerede?
Bilmiyorum ki Yunus abi.
Tamam.
Abi çok fena, sakin, yavaş. O silah çok...
Oğlum ben niye aşağı atladım ya?
O silah... Yunus abi hemen içeri geri gel, içeri geri gel. Dışarıda durma, gel.
Tamam dur. Yukarı çıkıyorum.
Ya bu şeyin mermisi ne ya? UMP'nin.
Adam var.
Aşağı atladım deme.
Yapma ya. Hayır aşağı atlamadım da. Sen mi öldürdün onu?
Hayır.
Tamam dur, illa ki adam almaya gider herhalde. Bak Baran tam şeyde. Şuraya bak, benim baktığım yöne bak, 5'te. Tam şurada. Bayılttım.
Aa helal helal. Ben niye göremiyorum?
Bayılttım ama adam işte şey yaptı ya. Oraya gitsek mi, adam alsak mı?
Dur dur ya Yunus abi, benim hiçbir şeyim yok ki.
Benim de yok ya.
Bildiğin sniper gibi bir şeyle geçiniyorum.
Dürbün olaydı iyiydi biliyor musun?
Ha ha ha, çok güzel bir silah.
O tamam. İnşallah oradaki adam öldür ya.
Ah be, adamı vuramadım be.
Nerede?
Orada evin içinde, evin içinde.
Oğlum her yerden ateş ediyorlar bunu. Şurada. Bayılttım.
Helal be Yunus abi, sen bu el bayağı kill aldın ha.
Baran gidelim mi?
Ben bir şey yapamadım.
Oraya gidelim mi?
Tamam gidelim dur.
Bayılttım ama oğlum kill almadım. Daha bir killim var ya. Hepsini bayılttım biliyor musun?
Tamam tamam gideriz şimdi hadi. Gidelim o zaman hadi gel.
Ben gittim. Lan ölmezsek iyidir. Tamam aldım bunu. Arkadaşı yok herhalde bunun.
Oo Yunus abi çok kişi alıyorsun. Bu ne? Adam dışarıda. Dışarı çıkıyorum. Ölürsem sendeyim.
Bir şey söyleyeyim, ben map'i çok sevdim ya. İyiymiş. Kar 98 var, gel al.
Aa tamam bek. Ya tamam geliyorum.
Gel gel.
AKM atayım mı sana?
Olur.
Tamam.
Dürbün olsa biliyor musun daha iyiydi ya.
Neredesin? Burada mı kar?
Bak gel gel burada burada. Nerede?
Nerede?
Şurada.
Tamamdır. Atıyorum Yunus. Aa.
Nerede?
Bilmiyorum. Şurada bir yerdeydi. Beni nasıl buldu o?
Arkadan mı vurdu acaba? Sen aldın mı hakemi?
Bilmiyorum ki. AKM'yi aldım. AKM bende olmasına da. Adam beni nereden sıktı ya?
O deli benim de canı az birazcık. Adam buraya gelecek, haberin olsun. Aşağıda. Aşağıda haberin olsun bak. Şu evin dışında yani.
Aşağı mı atlasak Yunus abi? Yunus abi.
Oğlum emin de değilim biliyor musun ya?
Dur ben atlayayım. Burada yok.
İkimiz de alırsa var ne yedik. Gel gel gel. Takip et beni.
Düştü bir.
Takip ediyor mu? Tamam süpersin.
Yunus abi benim canım çok az.
Evin dışına bakıyorum ben mi?
Benim canım çok az Yunus abi. Benim canım çok az. Yunus abi benim canım çok az Yunus abi.
Tamam gel. Pus. C'ye bas oğlum.
Dur dur ya. Dur bandajları bir. Ay ay ne ya. Hemen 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 bas bas bas. Sen de bas Yunus abi, senin de canın azmış. Ben orada adamı balkonda mı ne?
Tamam basıyorum dur.
Ya sen mi öldürdün bir de adamı ya?
Ben mi? Yok ben. Aa ben mi öldürdüm? Yok hayır ben öldürdüm. Adam geldi. Adam dışarıda haberin olsun. Süper tamam. Bir tane daha var galiba.
Tamam bir şey yokmuş.
Eşyaları aldın mı? Tamam süper.
6x'i şeye koydum kar 98'e.
Güzel UMP var. Lan ya bir şey gelmedi biliyor musun ya?
Sen alacaksan al. Dur bekle, UMP şeyi var bende ya herhalde.
Holo gelse süper olacak biliyor musun ya? Adam var yine dışarıda.
Burada burada burada. Nerede nerede?
Oğlum kaç tane sıktım ölmedi. Tamam tamam öldürdüm.
Bir tane daha var ya.
Arkadaydı galiba. Tamam burası temiz gibi. Araba ara burada haberin olsun.
Tamam hadi gel çıkalım Yunus abi buradan ya, gidelim.
Dur ya ben bir dakika beklesene. Konuşmayı unuttuk dur.
Ne oldu? He ya o yine çok fena.
Holo lazım bana ya.
Holo mu lazım? Gel bulalım ya sana bir tane holo.
Evet.
Araba var. Arabayı sür gel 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 bin.
Tamam arabaya gel binelim arabaya.
Bin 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 bas bas bas.
Oğlum çıkar mı buradan? Aa çıktı tamam.
Çıktı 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 hadi. Buradan gitmeyelim, buradan gitmeyelim. Burada hala adam var.
Tamam tamam bir şey yapıyorum ben.
Temizleyelim temizleyelim.
Dönecektim ha.
Adam var adam var. Dur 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 dur.
Nerede? Tamam gördüm.
Bayılttım.
Aldım tamam.
Bir yerden daha sıkıyor. Yunus abi bana yerini söylersen kar 98'le vuracağım seni, gördün mü?
Hayır. Sana sıktığını emin misin ya?
Geldi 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 geldi.
Tamam.
Ay elinde kar 98 vardı, adama kar 98'le vurmaya çalışıyorum. Burada burada burada.
Gördüm.
Dur bana bırak. Çok güzel. Bir tane daha var.
Nerede? Gördüm. Aa görmedim pardon.
Tamam tamam burada güzel güzel şeyler var Yunus abi. Burada güzel şeyler var.
Holo bulursan söyle bana. Holo.
Aa dur bir saniye, holo vardı sanki burada. Bakayım be. Bir saniye bak buraya sen. Var mı?
Yok.
Yok burada aynen. Güzel bu arada Yunus abi bizim atladığımız yer neresiydi? Adını bana söylesene.
Bir şey bilmiyorum. Dur bakmam lazım.
Dur 2 saniye beklesene, ben de şurada bir bandaj basayım.
Mid ST mi ne öyle bir şeydi ya.
Tamamdır. Araba geliyor.
Bak Baran soldan atışı var.
Gel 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 gel.
Arabanın oradan mı?
Gel burada. Burada burada burada. Nerede? Ana.
Ulan bir holo gelmedi ya.
Ha ha burada burada burada.
Sağda da adam var.
Evet. Ah be Yunus abi ya.
Tamam bayılttım.
Son vuruşu hep sen yapıyorsun ya.
Baran o sende. Adam bak solda.
Tamam tamam güzel.
Baran adam solda.
Nerede? Taşın arkasında mı? Evet gördüm.
80'le. O sende. Alırsın.
Oh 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 nerede nerede? Göremiyorum.
Nerede? Dur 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 dur. Tam ağacın arkasında gördüm ben.
Yunus abi bir saniye. Yunus abi 2 saniye beni beklemen lazım.
65'te falan ağacın arkasındaydı.
65.
Evet.
Ha ben de gördüm, tamam dur.
O sen de ben bir şey almaya gidiyorum ya. Şu adamı.
Ah ah ah. Vurdum, bayılttım, helal be.
Helal, süpersin süpersin.
Hadi koş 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 koş.
Baran adam var.
Ah düştüm. Kar 98'de bayılttı beni.
Gel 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 gel.
Hemen gel şunun arkasında. Yunus abi hızlı. Hemen hemen hemen. Hemen eğil hemen. Allah'ım lütfen kimse bizi vurmasın.
Nereden vurdu seni?
Karşıdan vurdu direkt.
Bir dakika ses yapma. İçeri gel içeri gel gel gel.
Dur şunu basayım da. Öyle mi?
Oğlum öldükten sonra daha neyi basacağım?
<laughs> Dur bekle, bitiyor. Yunus abi olsa sana da atacağım. Yok bende, tamam.
Hele şükür ya bir tane lazer buldum tamam.
Hadi Yunus abi. Yunus abi gel yukarı çıkalım.
Vektör var. Vektör alsam mı acaba? Vektör nasıl ya?
Vektör bilmiyorum, sen bilirsin.
Vektörü aldım. Vektör ya şarjör az ama çok iyi vuruyor.
Abi ben az önceki adamı çok iyi bayılttım da kendim kötü düştüm.
Hangisi acaba şu? Adam öldü mü?
Adam buldum, gördüm. Adam orada Yunus abi, gördüm. Oradalar yani.
Nerede? Dur bekle görmem lazım da benim. 7 kişi kalmış bu arada iyi.
Aynen Yunus abi. Yunus abi ama biz çok açıktayız, arkamızdan çok Hah!
Aynen. Gördün mü? Ben de gördüm. Alırsın. Ha kaçtı biliyor musun?
Evet ya.
Büyük ihtimal şuradan çıkabilir bak.
Evet. Sen oraya baksana.
Tamam. Şu an temiz gibi.
Ah, aynen. Çok ilerliyoruz Yunus abi ya. İyi lootumuz da var şu an. Senin nasıl lootun? Neyle ne var?
Benim iyi ama bir holo lazım ya. Ben de tutturdum holo holo ama gerçekten holosuz yapamıyorum ya.
Arkadaşlar cidden yani evet, bu holo cidden nasıl desem size böyle hani iyi nişan aldırttırıyor. Bu benim mesela kullandığım bu lazer silahlı holo aynı şeyi işlevi yapıyor.
Adam burada.
Nerede?
Tamam aldım galiba. Ha, bak aa yukarıda. Aa öleceğim.
Öldün mü?
Hayır hayır buradayım buradayım. Çabuk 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 gel gel gel. Ölüyorum. Baran çabuk gel. Yukarıdayım.
Tamam geldim Yunus abi. Yunus abi.
Aa çabuk çabuk.
Ah ah ah.
Lan öldük ya.
Tuttum tuttum tuttum.
Ya yok oğlum öldük.
Tuttum tuttum.
Öldük.
Hayır canın gitmiyor, canın gitmiyor.
Harbi mi? Aa süpermiş o zaman.
Evet.
Vah tamam.
Bas bas.
Dur basacağım. Aa full set varmış. Süper ya. Sevindim.
Yunus abi adam geliyor.
Dur canını doldururum 2 saniye. Birisi çatıdaydı Baran tamam mı?
Burada mı?
Hayır yukarıda çatıdaydı adam. Direkt şurada bak çatıdaydı tamam sakın.
Sen diğerini düşürdün.
Hayır onu düşüremedim. O adam aldı.
Hayır hayır yani diğerini düşürdün ama değil mi? Bir tanesini düşürdün.
Evet düşürdüm ama o adam leş aldı.
Neyse tamam. Hayır hayır sen düşürdükten sonra mı öldürdü onu?
Aynen.
Hayır hayır.
Aynen.
Sen düşürdüysen leşi sen alıyorsun.
Vallahi bir sis attı gördün mü?
Evet.
Baran bu arada arabaya gitmemiz lazım bizim.
Adam buraya geliyor olabilir.
Neredesin ya?
Adam aşağıda. Adam aşağıda gördüm.
Baran bu arada kaçmamız lazım acilen. Gel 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 motora gidelim gel gel gel. Motora gel. Beni takip ediyorsun değil mi? Motora gel.
Evet evet evet. Tamam tamam.
Umarım adam almaz.
Neyi almaz? Yok.
Yani bizi almaz. Çabuk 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 çabuk. Baran gel gel.
Öldürdüm. Gel.
Tamam gel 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 gel.
Koş bas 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 bas. 4 kişi kaldı.
Hadi.
Dur dur bırak dur ay şey dur canlarımızı yenileyelim.
Tamam süper.
Dur ortasına gitme alanın.
Oğlum şey gitseydik bari çizgiye yaklaşalım azıcık gel.
Hayır hayır gel dur bekle şurada bir ben bir basayım Yunus abi dur ya riske girmeyelim.
Tamam.
Adamlar motorda tarasa öleceğiz zaten.
Tamam.
Sen hemen bas.
Tamamdır. Bastım ben.
Tamam.
Dur, motorla mı gideceğiz? Yunus abi 2 kişi kalmış Yunus abi.
Evet evet, hadi hadi.
Arkadaşlar deli bir like, 3000 like'da yeni bir PUBG Mobile videosu, böyle mükemmel PUBG Mobile videoları geliyor size, sizin için. Lütfen like atmayı unutmayın. Abi çok iyi ya.
Şu eve giriyorum ben.
Tamam sen gir, dikkat et bir de orada adam pusmasın.
Yok yok, temiz.
2 saniye beklesene Yunus abi, canımı fullleyeyim.
Tamam, AKM var, süper.
Tamam onu şey yap. Yunus abi bende de 4x var ama sen şu holo buldun mu?
Neyi?
Holo buldun mu?
Holo mu? Yok ya, holo bulamadım biliyor musun?
Vallahi Yunus abi çok iyi ilerliyoruz ha şu an.
Evet, şu anlık için burada kalalım, adamlar gelir ya herhalde.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Ama işte bilmiyoruz arkadaşlar.
İyi güzel ya, süper.
Abi evet şu an. Senin kaç kilin var?
Benim 5. Senin?
Benim de 5, benim de 5.
Oo süper.
10, 10 kill güzel.
Neyse Allah'tan yakınız ya şeye, tamam.
Aynen. Alan arkadaşlar direkt alandayız zaten.
Alan değiliz ama birazcık alana doğru kaymamız lazım. Adam var, gördün mü?
Aa, adam arkamda, adam arkamda.
Nerede? Neredesin?
Aa. Nereden öldürdü beni ya? Yatıyor bir yerde bu ya.
Taşa gel, taşa gel, taşa taşa.
Ben bakıyorum.
Neredesin?
Bu çok kötü abi böyle pusanlar ya.
Çaktırma bize, birinci bölümde pusmuş.
Bomba atıyor. Abi Yunus abi arkamda, Yunus abi arkamda.
Oğlum nerede bu adam?
Önümde. Nerede?
Göremiyorum ki ben de. Arkadan da adam geliyor var. Arkada da adam var. Eve gel çabuk çabuk, koş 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 koş.
Abi adam beni çok fena vuruyor ya. Abi adam beni öldürdü Yunus abi.
Gel gel gel.
Sen de izliyorum seni. İzle.
Aa sen mi? Tamam.
Hadi Yunus abi. Yunus abi 2 kişi kalmış. Bir kişi, bir kişi.
Biliyorum.
Orada, orada, orada. Ah be.
Ah be.
Ah be. Yunus abi çok iyiydi ama ya. Cidden çok iyiydi.
Adam çok seri vurdu ya, biliyor musun?
Evet ya. Hızlılar arkadaşlar. Bakın bu bazı PUBG oyuncuları cidden çok hızlı. Videonun öncesinde de Yunus abi bana şey dedi. Adam mesela sana vuruyor dedi. Sen çok hızlı tepki veriyorsun dedi. Arkadaşlar mesela böyle benden de hızlı, Yunus abiden de hızlı tepki verenler de var. Yani mesela biz sıkıyoruz ya da o bizi görüyor ya, direkt hemen sıkabiliyor.
Aynen.
Çünkü oynamaya alışmışlar. Biz de ya zaten dediğimiz gibi yeni başladık. Ama böyle bazen iyi çıkışabiliyoruz, bazen kötü çıkışabiliyoruz. Kusura bakmayın ama sizden 3000 like'ınızı bekliyoruz. Yunus abi eşlik ettiğin için, geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar Yunus abi 5 kill, ben de 5 kill aldım. Çok güzel bir oyundu. 10 kill toplamda, yani 5 takım yok etmişiz. Bir yere atladık ve orayı temizledik. Oradan çıktık. Güzeldi. Yani güzel böyle bir de yeni map olunca daha güzel oldu benim için. Ben eğlendim. Yunus abi sen eğlendin mi?
Evet yani eğlenceliydi bayağı bir. Bayağı bir adam aldık ya.
Aynen öyle. Aynen bayağı adam aldık.
Güzeldi.
Bayağı böyle kapışmalı falan oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer bu tarz videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.